Bu tarz benimde yarış devam ediyor. Podyumda sırada Ayşegül Doğan var. Nereye gidiyorsun?
Aniden evden çıkıp Taksim'e gidiyorum. Kahve içeceğim.
Kahve içeceksin. Peki az önce seni göremedik. Nereye gittin? Nereye?
Hava aldım geldim.
Neden?
Çünkü bazı şeyler beni kırıyor.
Mesela. Gel buraya gel.
Hayır, anlatmayacağım. Bazı şeyler beni kırıyor ve hiçbir zaman anlatmayacağım bir şey.
Ama neye kırıldığını öğrenmek istiyorum. Neden kırıldı?
Anlatma gereği duymuyorum. Anlatıp önem taşınmasını istemiyorum ayrıca da.
Peki ben sormayayım, siz öğrenin.
Hayır, hiçbir şekilde anlatmayın.
Peki o zaman nereye gittiğinle ilgili kıyafet yorumu alalım. Özlem.
Öncelikle Ayşegül'ün yüzü çok güzel ve saçları muhteşem güzel doğal olduğu için. Biraz koyu giyinmiş artık, biraz renk olsa iyiydi. Ama ben beğendim, güzel. Yani gayet güzel. Esasında yüzüne bir gülümseme atsa, şakadan bile olsa çok daha güzel olacak. Yani gülebilse, çünkü Ayşegül şöyle bir şey seninle paylaşayım. Hani abla olarak. Ağlamak pasif direniştir.
Özlem, neden konuşurken sürekli jüriye bakıyorsun?
Gülmek aktif direniştir. Sen gülmeyi gül ama.
Neden konuşurken sürekli jüriye bakıyorsun?
Ay sana da bakıyorum, geniş bakıyorum.
Hayır, anlamıyorum. Sürekli bir jüriye bakıyorsun konuşurken. Ayrıca ben oyuncu değilim. Maalesef ağlarken bir anda gülemiyorum.
Neyse, öğrenirsin zamanla.
Yok, öğrenemem.
Diyorum ki Ayşegül'cüm, gülmek aktif direniştir.
Ben güleceğim yerleri de biliyorum.
Ağlamak pasif direniştir.
Ağlayacağım yerlerde de ağlıyorum.
Ağlama. Yüzüne bir gülümseme as. O yalancı gülümsemeye sen bile inanırsın.
Şu an demek ki alamıyorum ki almıyorum. Akıl verme bana.
Efendim?
Bana akıl verme.
Peki, peki. Sen bilirsin.
Senin aklına ihtiyacım yok.
Peki sen bilirsin. Tamam, madem öyle diyorsun, ben de daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Bu şekilde konuşan birine daha fazla nefes tüketmek bence gereksiz.
Evet, bu şekilde konuşuyorum.
Ezgi.
Yani güzel gözüküyor, gayet güzel gözüküyor. Ben beğendim, üstündeki her parçayı beğendim yani, gayet güzel gözüküyor. Tabii morali yüksek olduğunda daha güzel gözüküyor. Ama bir şeyler canını sıkmış Ayşegül'ün. Bilmiyorum ben de yani hani hiçbir fikrim yok benim.
Bilen var mı? Peki. Tuğçe.
Yani ben tahmin ediyorum ama tabii ki kendisinin söylemesini tercih ederim. Konuşmak istemem, bilmiyorum yani. Emin değilim. Kıyafetine gelince de siyah deri detayları kullanmışsın. Kemerin çok güzel yani paltona çok yakıştığını düşünüyorum. Ben kemerde çok seviyorum. Sende de çok yakışmış. Belki botların biraz daha kısa olabilirdi. Boyunu kesmiş gibi. Onun haricinde güzel gözüküyorsun. Bu ruj da sana çok yakışıyor.
Teşekkürler.
Son olarak Nur'dan alalım.
Güzel olmuş, güzel gözüküyorsun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Ne oldu, niye ağladın?
Bir şey yok.
Ama bugün dikkatimi çekti, sen orada çok morali bozuk oturuyorsun.
Önemli bir şey değil. Önemli bir şey değil.
Arkadaşlarınla mı?
Hayır.
E neyle ilgili?
Genel olarak bir şeyler beni kırıyor burada. Ama anlatmak istemiyorum.
Genel... Ya ne kırıyor seni?
Anlatmak istemiyorum lütfen.
Bizle ilgili bir şey değil herhalde.
Genel anlamda.
Allah Allah. Dünden beri ne oldu buraya? Bu stüdyo nazara geliyor ya. Ne oluyor böyle? Bak ne kadar güzel. Şu an bütün yolda yürüyemiyorsunuz. Herkes sizi tanıyor.
Ben öyle şeylerden mutlu olan ya da bunları kafaya takan bir insan değilim. Öyle biri olsaydım burada en çok eleştiriyi Ayşenur değil ben alıyordum. Ama bunu hiçbir zaman burada dile getirmedim. Yani öyle bir şey hiçbir şekilde yok. Tanınmak.
Ama sana daha sıra gelmemişti. Ben burada çok adilce konuşuyorum bakın. Yani bugün, dün ve bugün ben burada adilce konuştuğumu hepimiz öyle tahmin ediyorum. Çünkü artık bu olayların seyri böyle biraz değişti. Tabii hepinizin de bir sabrı, bir onuru, bir gururu var ve bir ailesi var her şeyden önce, değil mi? Bir aileniz var.
Ne oldu acaba?
Efendim?
Ne oldu acaba?
Bu benim tahminim yani. Beni yanılmış olabilirim. Bu sosyal medyadaki olaylar değil mi seni etkiledi?
Hayır, beni hiçbir şekilde etkilemiyor. Beni moralimi bozmuyor da.
Ha, o aferin o zaman.
Yani öyle olsaydı ben bunu geçtiğimiz haftada sadece buradaki bazı şeyler beni gerçekten kırıyor. Ama ben bunları açıklama gereği duyup ne burada sen saygısızsın bizi sorguluyorsun tepkisi almak istiyorum. Ne de rahatsız olduğum kişilerin burada prim yapmasını istemiyorum. Daha fazla bununla ilgili hiçbir şekilde açıklama yapmayacağım. Ama gerçekten kırılıyorum. Çünkü ben yapmacık değilim ve bazı şeyleri içime attığım sürece böyle patlama yapıyor. Ama daha fazla konuşmayacağım.
Ha şuradan şu çıkıyor. Diyorsun ki ben oynamıyorum. Oynamadığım için, yani doğruları söylediğim için oynayan kişiler var diyorsun bence herhalde.
Ben bunu en başından beri söylüyorum. Hayır, şu anki ağlama sebebim evet buradaki bazı şeyler beni kırıyor. Ama bunların sebebini açıkladıkça hem bu size karşı siz beni saygısız, bizi eleştirme gibilerinden eleştireceksiniz. Hem arka taraftaki eleştirdiğim ya da rahatsız olduğum kişi veya kişiler prim yapacak. Ve ben daha fazla bunu yaşatmamak için bundan sonra böyle davranacağım.
O senin tercihin.
Evet.
Ona bir lafım yok ama hepiniz bir çil yavrusu gibi dağıldınız değil mi arkada? Bir böyle bir koloni halinde gidiyordunuz. Bir samimiyet vardı. Zaman yaklaştıkça artık tehlike çanları çalmaya başladı. Herkes kendi, tabii herkes yarışıyor burada yani. Bugün hepinizde bir karamsarlık var. Senle Ezgi hemen hemen bir tişört farkınız var. Sen siyah, o kemik rengi giymiş. Sanki sözleşmişsiniz. Mutsuz bir haliniz var. Niye böyle? Ya şimdi bugün çok karanlıksın. İçine bir atlet bir şey giyseydin açık renkte falan. Daha iyi olacaktı. Çantana bakayım. Neyse, kıyafetin önce senin tabii ki durumu. Sen böyle bir kız değildin. Sesin gitmiş, konuşman gitmiş. Gözün oynamıyor, kaşın oynamıyor.
Meydanı başkalarına bıraktım diyelim. Artık oynamayacağım. Çünkü demek ki bizim yanımızda olunmuyor. Ben bunu anladım bugün. Ve daha fazla da konuşmayacağım lütfen.
Ya Ayşegül, ben seni ağlaman için bunları söylemiyorum. Kaşı gözü oynayanlar kim acaba bilmiyorum.
Tamam artık yeter yani. Burama kadar geldi. Susuyorum susuyorum ama artık yeter yani, dayanamıyorum. Biz burada eziliyoruz ve bunun kimse farkında değil yani.
Ne demek ki? Aa, sen benim söylememe sen karışamazsın ki.
Gerçekten eziliyorum. İşte bakın bunu söylememek için susuyorum.
Aa, ben...
Hayır yani Nur'un bizden bir üstünlüğü yok. Ben en başından beri bunu söylemeye çalışıyorum ama
Aa, bir dakika sus önce sen bakayım. Ben Nur'a dedim ki ben Nur hepinizi takip ediyorum. Nur buraya başladığında...
bir iki gündür bir üstünlüğü var bizden. Ben bunu çözemiyorum. Eleme günü de buraya geldi. Sizi iki kere öptü ve Kemal Bey gözüyle gönderdi onu. Ben buna şahit oldum. Böyle yapıp git dedi. Ben şahit oldum buna ve başka kişiler Tuğçe görmüş müydün? Gördü. Böyle bir şey olamaz yani. Kendini bizden üstün gördüğünü yapının dışındaki davranışlarıyla da belli ediyor ve ben haksızlığa uğradığımı düşünüyorum.
Aa, şimdi bir dakika, şimdi ben bugün yani bugün Instagram'ında 40 küsür bir...
Hayır, bunu Instagram olarak başlattım ama
Aa, bir dakika, ben size hesap falan vermeyeceğim. Neyin şeyini soruyorsunuz bana? Ben ona da diyorum kızıyorum ona. Ben Nur'a ne kadar kızdım, kızmadım olmadı mı? Ne kadar kızdım, darıldı gitti, sonra af diledi.
Oldu tabii.
Aa, evet çok takipçisi var.
takipçi
Ondan mı rahatsız oluyorsun?
bir iki gündür Nur'un üstünde bir şey var. Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Aa,
Bugüne kadar hep seni alttan aldı. Bugüne kadar hep Ayşegül'cüğüm dedi.
Yo, alttan almak değil, bazı şeylerin farkındaydı herkes.
Bugüne kadar sen jüri üyelerine, hatta konuk jüri üyelerine bile bir sürü laflar söyledin ama senin hep espritüelliğine verildi.
Seninle konuşmayacağım ya.
Hep alttan alındın.
Aa, ama sen hala aynı davrandığın halde bunları alıyorsun.
Bugün Nur'u mu hazmedemedin? Nur Hanım'ın söylediği, evet Instagram'da çok takipçisi var.
Ya çok pardon ama bir şey söyleyeceğim.
Nur'un dediği lafı mı hazmedemedin?
Buraya oturmadan önce siz saygısızlık yapmayın diyorsunuz ama buraya oturmadan önce Tuğçe'nin yanına oturmak istemiyorum diyor.
Ama belli zaten hazımsız olduğun.
Padişahın torunu mu? Ben onu merak ediyorum.
Ben oralarını bil bir dakika.
Hayır. Ama siz o yüzden Gizem'e bağırdınız biraz önce.
Orası beni...
Aynı şey Nur Hanım lütfen yani. Ben burada haksızlığa uğruyorum demek ki.
Ay inanamıyorum ben. Sen bak, ben seni buralarda o kadar çok korudum ki. Korumadım mı kızlar? Hep dedim ki o kızın kalbi kötü kalpli bir kız değil dedim. Birazcık doğruları konu sesli düşünen bangır bangır söylemedim mi? Allah aşkına söyleyin. En aran kötü olduğu Nur.
Söylediniz.
Nur söylemedim mi defalarca?
Söylediniz Nur Hanım. Oraya çıktım ben de söyledim. Burada onun kalbinin kötü olduğuna inanmıyorum. Hırsına yeniliyor dedim.
Evet, evet.
Zaten şu anda da hırsından dolayı ağlıyor.
Sen kötü bir kız değilsin. Sen ayrıca çok iyi bir aile kızı olduğunu da biliyoruz yani.
Yedirememiş.
Sen terbiyeli ama sen burada bir gaz, kendi kendini bir gaza getirdin.
Kendi kendime gaza getirmedim.
Çok ayıp ya Ayşegül. Gerçekten ayıp ediyorsun ama artık yeter.
Ay bir de yani
Ayıp edilen biri varsa o da biziz o zaman.
Ayıp ediyorsun lütfen.
Ben de daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Biraz lütfen insanlar o zaman buradaki davranışları görsün. Nur'un burada bir üstünlüğü yok. Yapım dışında da aynı.
ben Nur'a ilk günden bunları iki defa, aralıklarla iki defa söylemiş biriyim.
Ama iki gündür Nur diye üstte ben anlayamıyorum.
Söylemedim mi? Söylemedim mi Nur?
Siz birçok yorumu yaptınız bana karşı.
Ona o kadar çok yorum.
Tamam, ben artık bu konu hakkında prim vermeyeceğim.
Aa,
Ama sen neyi sorguluyorsun Ayşegül? Şu an haddini bilmiyorsun sen. Kusura bakma.
aa.
Ama bir daha bana Nur gerçekten sen o bunu yapamazsın.
Bak yine Nur diyorsun.
Ayşegül, bir müsaade eder misin?
Hayır.
Jürinin karşısında özellikle müdahale etmiyorum.
Aa, yine Nur diyor ya.
Bir dinler misin?
Kızım bak bu Nur sende bir idefix yapmış o zaman. Sen de Nur.
Evet kıskanıyorum tamam Nur Hanım, evet.
Aa, aa.
Oraya getiriyorsunuz konuyu da kıskanıyorum.
Sen durup durup Nur diyorsun. Hayır, sen şu an biz seninle konuşuyoruz. Senin siteminde bize. Nur'u niye katıyorsun? Nur'u ben iki kere kızı veya bir başkasını hepsine Gizem'e, Gizem konuş kızım. Hepsine konuştum. Kimse karşıma papuç gibi gelmedi. Geldi Nur bile burada bana. Bak bugün Ayşe Nur bile bana dün Ayşe Nur'la da bir olay oldu. Kimse senin gibi böyle hesap sormadı bana ya.
Bu kadar benim üzerime düşeceğine kendine baksan belki bu duruma gelmeyeceksin.
Niye? Bu konu neden?
Ayşegül, herkese iyi giymiş ve gelmiş bu podyumda biz yıldız veriyoruz. Kaç kere Nur'da yıldız vermedik, iyi giymedi.
Oo, kaç kere?
Hakikaten tarzın yoktu. Son iki gün yani sponsor mu giyiyor, kim de giydiriyor bilmiyoruz. Ama güzel geliyor karşımıza. Yani tarz oldu bir şeyde biz tarz olmayan dememesi lazım.
Başka olaya dolayı.
İvanacığım Nur'a kaç kere ne dedim kızın senin üst bedenin yukarıda bilmem neyin aşağıda bunu gibi demedim mi kızlar?
Ha, takipçi olabilir, olmayabilir ama bizim burada tarz yarışıyoruz.
Aa,
Takipçiler değil. Tarz yarışıyoruz. O kadar basit. Sen bu kadar takma, takmamalısın.
ben yok. Ha, artık konuşmayacağım.
Hiç kimse kimse takmaması gerekiyor.
Hiçbirinden.
Herkes kendine göre bu yarışmaya dahil olmaya çalışması gerekiyor.
Benim jetonum yeni düştü.
Kemal bir söylesene bir şey. Yok.
Yok, ben yeminle bıktım. Yani gerçekten bıktım. Senin bizimle ilgili problemlerini burada böyle hıçkıra hıçkıra ağlayarak anlatmaya hakkın yok Ayşegül. Yok efendim Nur gelmiş de Nur'u öpmüş de oradan geçerken de ben ona gülücük atmışım da filan. Ben buradan geçen herkesle göz göze geldiğim herkesle gülümsüyorum.
Öyle bir şey söylemedim ki.
Söyledin.
Hayır, eleme günü, eleme oldu.
Tamam, evet.
Nur Hanım'ı öptü.
Bunu söyledin. Buradan geçerken de ben buna gülümsemişim.
Ay Nur bana, ben Nur'un tacını beğendim.
Hayır, gülümsemediniz. Buradan git diyerek işaret ettiniz ona. Tuğçe ile biz...
Ben git dedim oraya dön, arkadaşlarının yanına dön dedim.
Evet, evet, anladınız mı? Oradan bir yüz bulmaya çalışıyor.
Kime ne?
Benim anlatmak istediğim bu ve bu doğru.
Sen anlamadığın şeyleri kendi hayal dünyanda köpürtme Ayşegül'cüm.
Ben <laughs> teşekkür ediyorum. Beni sanırım çok göreceksiniz daha burada. <laughs>
Öyle bir dünya yok. O burada duruyordu, ben arkadaşlarının yanına git dedim.
Evet işte siz doğru olanı yaptınız ama oradan yüz bulmaya çalışıyor. Benim anlatmak istediğim bunu herkes anladı.
Ben ki Nur'u yeri geldiğinde en sert dille eleştirmiş bir insanım.
Tamam, ben sizin yaptığınız şeyi eleştirmedim. Diyorum ki yani Nur oradan Nur Hanım oradan bir yüz bulmaya çalıştı ve siz onu oradan gönderdiniz.
Ben yüz veriyorum Nur'a demek istiyor.
Ben bu şımarıklığın nereden geldi?
Hayır Nur'u ben çağırdım. Çünkü kafasındaki tacı...
İki kere siz çağırmadınız.
Aa, ben onu çağırmadım o buraya.
O kendi hayal dünyasında her zamanki gibi üretip oynamaya devam ediyor.
Yapma ama Ayşegül.
Bence hiç karşılık bile vermeyelim yani.
Ya ben onun tacını beğendim.
Pardon.
Nur bakabilir miyim tacına dedim.
Nurella. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Çağırdı. Kız da geldi bana tacına, hatta resim çektik.
Ben yanındayım, çağırdı kıza.
Evet.
Hediye edebilirim size dedi nezaket olarak.
Nur'a çağırdı.
Ben de çok teşekkür ederim dedim. Verdim yani, mesele bu.
Ben de arkadaşlarının arasına dön dedim.
Evet.
Problem mi var bunda?
Ben meraklıyım.
Canım benim, neden bu kadar Nur'a taktın?
Çağırdım baktım.
Neden?
Gerçekten artık konuşmak...
Sevmeyebilirsin, tarzı sevmeyebilirsin. Her türlü şey olabilir ama takma artık yani.
Sinsiliği kabul edemiyorum diyelim. Ben sinsi insanları tahammül edemiyorum. Evet, o da sinsi bu kadar.
Bak yine başa geliyorsun, dönüyorsun.
Başa gelmiyorum. Bakın şu an onu yüceltiyorsunuz aslında.
Aa, şimdi ben iftira mı atayım? Nur'u ben çağırmadım geldi mi diyeyim?
İki kere geldi Nur Hanım. Ben bunu gördüm.
Ama ben çağırdım kızı ya, günahtır, ayıptır.
Ayşegül bir şey söyle.
İftira atmayın.
Ben bunu sorgulamak da istemiyorum.
Ay bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Aa, ay var ya.
Senin bunu Sorgulama
Konuşmayalım artık böyle.
Aa yok ama yani.
hakkı yani biri birini çağırabilir. Sorgulamaya hakkın yok ki. Kararları alalım bu arada. Yorum yapacak mısın?
Yorum bir hiçbir şey yapmadık yani ben hakikaten anlamıyorum.
Ben yorum.
Yani yer bambaşka bir yerde yani konu bambaşka bir yerde oldu.
Zaten bugün de kötü giymiş moral bozukluğundan yıldızı alamıyorsun benden. Kötü giyinmişsin.
Benden de tarzını sevemedim. Yani asla asla şeyde değil.
Ezgi ile aynı.
Bu konularında hiçbir şey yok. Etkilenmedim ben. Ben şu anda seni fiziksel olarak yani şey vücut tanımadın. Bu kombine yaparak onu gösterdin şu anda. Bu kadar. Demek ki tarzını beğenmedim bugün.
Kemal.
Tarz değil.
Ayşegül'cüm yerine geçebilirsin.